Konu testi 13. Hava ortamında bulunan 1, 2 ve 3 nolu kutularda bulunan optik araçlar üzerine aynı renkte KLM ışınları gönderildiğinde şekildeki yolu izlemiş. Hangi kutuda ince kenarlı mercek bulunmaktadır? İnce kenarlı merceğimiz kırılan ışınları asal eksene yaklaştıracak. K ışını kırılmasaydı şöyle yoluna devam edecekti. Asal eksenden uzaklaşmış olmaz. L ışınımız kırılmasa şöyle bir yol izleyecekti. Asal eksenden uzaklaşmış yine olmaz. Çünkü yakınsak mercek, ince kenarlı mercek yakınlaştırır. Bakın M için görüyorsunuz kırılmasa yoluna böyle devam edecekti. Asal eksene yaklaşmış, burası olur. Buna göre cevabımız yalnız 3 C seçeneği. Soru 2. Yakınsak ve ıraksak KL mercekleri ile M çukur aynasının önüne X, Y, Z cisimleri konulmuştur. Her üç cisim de odak ile optik araçların arasında olduğuna göre her üç görüntü de sanaldır. Bir bakalım. X cismi için ince kenarlı mercek olduğuna göre ince kenarlı mercek de aynı taraftadır. Daha büyüktür ve sanaldır. Bu doğrudur. Kalın kenarlı mercekte her zaman görüntümüz sanaldır ve küçüktür. Bu tarafta olması gerekiyor. Üçüncüsünde şöyle asal eksenin uzantısını alırsam odağın içerisindedir. Dolayısıyla aynanın arka tarafında olacaktır. Üçü de düzdür ve sanaldır. Bu doğrudur. X ve Z cisimlerinin görüntü boyu kendi boylarından büyüktür. Bakınız X'in daha büyük, Z'nin de daha büyüktür. Bunu bulmuştuk ama Y'nin küçük olması gerekiyor kalın kenarlı da. O halde bu da doğrudur. Y cisminin görüntüsü ters ve kendi boyundan küçüktür. Bu ifademiz yanlıştır. Kalın kenarlı mercekte düz ve kendisinden küçük olacak. Şimdi bize hangisinin yanlış olduğunu soruyor. Buna göre cevabımız C seçeneğidir. Odak noktası F olan bir merceğin önüne şekildeki gibi konulan cismin görüntüsü kendisiyle aynı boyda oluşuyormuş. Bakın bunu nasıl yapabiliriz? Kalın kenarlı mercekte daima küçük oluyordu. Dolayısıyla bu bir ince kenarlı mercektir. Bunu unutmuyoruz. Peki ince kenarlı merceğin neresinde olmalıdır? Onu da şöyle düşünelim. Eğer ince kenarlı mercekte odak ile mercek arasında olsa kendi tarafında düz ve büyük oluyordu. O halde odak ile mercek arasında da değildir. Yani odağın dışında bir yerdedir. Peki odağın dışında olunca ne olur? Karşı tarafta ters bir görüntü olur. Bunu nasıl sağlıyoruz biz? 2F noktasına koyduğumuz bir cismin görüntüsü 2F'tedir, terstir, düzdür ve gerçektir. Görüntü gerçektir. Bu doğru. Cisim merceğin 2F noktasına konulmuştur. Bu da Merceğin türü yakınsaktır. Zaten söylemiştik. Cisim odağa doğru çekilirse görüntü de merceğe doğru hareket eder. Bu yanlıştır. Cisim odağa doğru gelirken görüntümüz nereye gidecek? Sonsuza. Çünkü odaktaki cismin görüntüsü sonsuzdadır. Bu yanlıştır. Görüntü ters olarak oluşmuştur. Bu ifademiz de doğrudur. Cevabımız D seçeneği. Soru 4. Optik aletlerin önüne konulan KLM cisimlerinin hangisinin görüntüsü daha küçüktür diye bize soruyor. Kalın kenarlı mercekte görüntü daima küçüktü. Bunu unutmuyoruz. O halde burası her zaman doğru. İnce kenarlı mercekte eğer odakla mercek arasına koyarsak burada daha büyük bir görüntü oluşur. Düz ve sanaldır. Aynı şey çukur ayna için geçerli. Ben odağın içerisine koyduğum zaman aynanın arka tarafında daha büyük bir görüntü. Bize hangisinin küçük olduğunu söylediğine göre sadece K cismi küçüktür. Cevabımız A seçeneği. Soru 5. Yakınsak bir merceğin asal eksenine paralel gelen tek renkli KVL ışınları mercekte kırıldıktan sonra şekildeki yolları izliyorlar. Işınların asal ekseni farklı noktalardan kesmelerinin nedeni hangisi olabilir diyor soruyor. Bunun nedeni ışığın renkleri olabilir. Biri kırmızıdır, diğeri mordur. Örneğin yukarıdaki kırmızı, aşağıdaki morsa böyle bir yol izleyebilir. Şiddetleri böyle bir fark oluşturmaz. Işığın şiddeti herhangi bir şekilde kırılma miktarını etkilemez. H1, H2 uzaklıkları da etkilemez. Önemli olan asal eksene paralel gelmesidir. Paralel geliyorlarsa H1, H2 uzaklığı fark etmez. Örneğin K ışınını şuradan da göndersem ben yine asal ekseni aynı noktadan kesecektir. Buna göre hangisiyle açıklanır diyor. Yalnız bir A seçeneği. Soru 6. Hava ortamında bulunan camdan yapılmış ince ve kalın kenarlı merceklere gönderilen ışınlardan hangilerinin izlediği yol yanlış çizilmiştir diyor. Bakınız birincisi ince kenarlı mercek. Hiç kırılmasa ışığımız şöyle gidecekti. İnce kenarlı mercekte asal eksene yaklaşması gerekiyor. Yaklaşmış. Sanki odaktan gelmiş, paralel gitmiş. Bu doğrudur. Y ışığına bakalım. Kırılmasa şu şekilde gitmesi gerekiyor. Asal eksene yaklaşması için şu tarafa doğru gitmesi gerekiyordu. Fakat kalın kenarlı mercek gibi uzaklaşmış. O halde Y yanlıştır. Diğerlerine bakalım. Z asal eksene paralel gelmiş. Dışarıya doğru kırılmış. Uzantısı odağa gidebilir. T optik merkezde kırılmadan gidecek. U da asal eksenden uzaklaşmış. Görüldüğü gibi cevabımız B seçeneği.
Soru 7. Iraksak ve yakınsak merceklerden oluşan optik düzenekte bulunan KL cisminden çıkan ışının izlediği yol şekildeki gibidir. Merceklerin odak uzaklıkları sırasıyla F1 ve F2'dir. KL cisminin sistemdeki son görüntüsü sonsuzdadır. Şimdi şöyle yapalım. Öncelikle şöyle yapalım. Bakın kalın kenarlı mercek için ışınımız şöyle dışarıya doğru kırılmış, paralel gelen ışın. Uzantısı buradan geçmiş. Demek ki burası odak noktası kalın kenarlı merceğin. İnce kenarlıya bakarsam mercekte kırıldıktan sonra paralel gitmiş. Demek ki odaktan geliyormuş. Yani bu nokta hem birinci merceğin odak uzaklığı hem de ikinci mercek için odak uzaklığıdır. Yani odak noktasıdır. Dolayısıyla F2 F1'den büyüktür. Bu doğrudur. KL'nin son görüntüsü sonsuzda mıdır? Şunu yapalım. Öncelikle kalın kenarlı mercekte görüntüyü bulursam görüntü şurada bir yerde olacaktır arkadaşlar. Biliyorsunuz mercekle odak arasında oluyor. Şimdi sadece şuraya bakalım. İnce kenarlı merceğe bakalım. Şuraya çiziyorum. Şimdi burada bir cisim var. Peki bu cisim nerededir? Bu cisim şurası F ise bakın ince kenarlı mercek için odakla mercek arasında. Bunun görüntüsü sonsuzda olmaz. Bu tarafta düz ve sanal bir görüntü oluşur. O halde bu birinci öncülümüz yanlıştır. Merceklerin yerini değiştirirsek son görüntü sanal mı olur? Ona bir bakalım. Şuraya ince kenarlı merceğimizi çizelim. Şuraya kalın kenarlı merceğimizi çizelim. Şimdi cismimiz burada duruyor. Şu uzaklık, bu uzaklığımız F bölü 2'dir. Artık şey için, ince kenarlı merceğimiz için. Çünkü odak uzaklığı daha büyüktü bunun. Şimdi bu cismimizin bir görüntüsünü bulmak istersek diyelim ki şurada bir görüntü var. Peki bu cismimizin kalın kenarlı mercekteki görüntüsü nerede olacak? Onu da aşağıya çizelim. Sanki şurada bir cisim var. Bu da kalın kenarlı bir mercek. Şuraya odak noktası desem. Kalın kenarlı mercekte görüntü her zaman odak ile mercek arasındadır. Düz ve sanaldır. Görüldüğü gibi bu üçüncü öncülümüz de doğrudur. Bize doğru olan sorulduğuna göre cevabımız E seçeneği. Soru 8. K, L ve M kutularının içerisinde asal eksenleri çakışacak biçimde optik araçlar bulunuyor. Bu düzeneye gelen tek renkli bir I ışını şekildeki yolu izlediğine göre K ve M mercekleri yakınsak, L ıraksaktır diyor. Bir bakalım. Önce K'ya bakıyorum. Kırılmasa şöyle gidecekti. Asal eksene yaklaşmış. O zaman yakınsak.
İkinciye bakıyorum. Kırılmasa düz bir şekilde gidecekti. Asal eksenden uzaklaşmış. O zaman ıraksak. Üçüncüye bakalım. Kırılmasa şu şekilde gidecekti. Asal eksene yaklaşmış. Bu da nedir? Yakınsak. O zaman K ve M yakınsak, L ıraksaktır. Bu doğru oldu. L ve M merceklerinin odak uzaklıkları birbirine eşit midir? Bakınız L için şurası odak uzaklığıdır. Uzantısı odağa gidiyor. M için bakarsak M için de paralel gittiği için ışınımız odaktan geliyormuş gibi davranır. O halde M için de şuranın tamamı odaktır. Yani L ve M'nin odak uzaklıkları eşit olmaz. K ve M merceklerinin yerleri değiştirildiğinde ışığın izlediği yol değişmez. Bunu bir bakalım. Şuraları bir temizleyelim önce. Şunları temizleyelim. Silelim. Şimdi buraya M merceği yazıyorum. Şuraya M yazdım. Buraya da K yazıyorum. Şimdi M merceğimin odağı 2 birimdi arkadaşlar. Yani şuraya ben F, F dersem şurasıydı odak uzaklığı. Fakat M'nin odağı 1 birimdi. Tamam. Şimdi başlayalım ışığımızı göndermeye. Nereden geliyor ışığımız? F artık M merceği buraya geldiğine göre F bölü 2'den geliyor. F bölü 2'den gelen bir ışın kırılmasa şu şekilde yoluna devam edecekti. Kırıldığı için şu şekilde gider ve bunun uzantısı kendi odağına doğru gider. Gördüğümüz gibi artık L'ye aynı yoldan gelmedi ışın. Yolu değişmez dediğine göre bu yanlıştır. Bize doğru olan sorulduğuna göre cevabımız A seçeneği. Evet. Optik ünitesinin son testi olan 14. teste geçiyoruz. Soru 1. Noktasal bir ışık kaynağından çıkan X, Y ve Z ışınları odaklarından birisi F olan yakınsak mercekte şekildeki yolu izliyor. Buna göre ışık kaynağının yeri aşağıdakilerden hangisidir diye bize sorulmuş. Şimdi önce şu Y ışınına bakalım. Bakın odaktan geçmiş. Bir ışın odaktan geçiyorsa paralel gelmiştir. O halde bu ışığı çizersek şu şekilde bu üç tane noktadan geçmek zorunda. Yani bu üçünden bir tanesinden gelmiştir. İkinci olarak Z'ye bakalım. Bakın Z optik merkezden geliyor. Yani hiç kırılmaması gerekiyor. Dikkat ederseniz iki sağ bir yukarı doğru gidiyor. Onu devam ettirirsek şu şekilde gördüğümüz gibi L noktasından geçiyor. O halde ışık kaynağımızın yerini bulduk. Yani L noktasıdır. Diğer ışığımızda bakın 2F'ten gelmiş. O halde 2F'e gitmesi gerekiyordu. Yani şu şekilde çizersek o da bu yolu takip eder. Görüldüğü gibi 3 ışığımız da L noktasından geçiyor. Cevabımız B seçeneği.
Soru 2. Odak uzaklığı F olan yakınsak merceğin önüne bir cisim şekildeki gibi konuluyor. Bakın cismimiz merceğin odak uzaklığının dışarısında. O halde karşı tarafta oluşacaktır. Merceğin diğer tarafında ve ters olarak oluşacaktır. Peki neresi bu nokta tam bilmiyorum. Acaba 2F mi, 3F mi, daha büyük bir nokta mı bunu bilmiyorum. Dolayısıyla merceğe olan uzaklığını karşılaştıramam. Boyu hakkında da herhangi bir yorum yapamam. Ama kesinlikle ters midir? Evet. Cismin boyuna eşit olabilir mi? Olabilir. Yani bunun hakkında da kesin söyleyemem. Örneğin 2F'te ise 2F'te olur. Boyuna da eşit olabilir. Odak ile mercek arasında oluşur mu? İşte bu kesinlikle yanlıştır. Bunun olabilmesi için kalın kenarlı bir merceğimizin olması lazımdı. Ya da cismimizin odakla mercek arasında bir yerlere getirilmesi gerekiyordu. Bize kesinlikle yanlış sorulduğuna göre cevabımız C seçeneğidir. Hava ortamında bulunan optik bir aracın önüne konulan bir cismin görüntüsü şekildeki gibidir. Hangileri doğru olabilir diyor. Görüntü gerçektir. Bu doğrudur. Zaten görüntümüz ters olmuş. Ters görüntülerimize gerçek deriz. Optik araç ıraksak mercek olabilir mi? Olamaz. Eğer bu kalın kenarlı mercek olsaydı şu şekilde çizelim. Cisim mercek ile odak arasında ve bu tarafta olacaktı. Yani kendi tarafında. Görüntünün boyu cismin boyuna eşit olabilir mi? Evet, olabilir. Örneğin cismimiz 2F uzaklığındaysa görüntümüz de 2F uzaklığındadır. Bu durumda boylar eşit olabilir. Dolayısıyla da cevabımız 1 ve 3 yani D seçeneği olur. Soru 4. Özdeş birim karelerle ölçeklendirilmiş düzleme konulan yakınsak bir merceğin asal ekseni üzerinde bulunan K cisminin görüntüsü K üssü olarak oluşmaktadır. Bakın burada cismin boyuna h dersem görüntünün boyu ne olmuş? 2h olmuş. O halde şunu söyleyebiliriz. Cisim merceğin odak noktasında bulunmaktadır. Bu ifade yanlıştır. Neden yanlıştır? Eğer odakta olsaydı karşı tarafta sonsuzda olacaktı görüntümüz. Peki durum nedir aslında? Aslında şurası F bölü 2 uzaklığıdır. Şurası F uzaklığındadır. Görüntü sanal mıdır? Evet. Düz oluşmuş. Düz görüntülerimiz sanaldır. Cisimle aynı tarafta. Cisim merkeze doğru hareket ettirilirse görüntü mercekten uzaklaştırılır. Bu ifademiz de yanlıştır. Ben cismi merceğe doğru hareket ettirirsem görüntü de merceğe doğru hareket eder. Çünkü merceğin üzerinde bunlar karşılaşmak ve çakışmak zorundalar. Bize yanlış olanı sorduğuna göre 1 ve 3 yanlıştır. Cevabımız E seçeneği.
Soru 5. Bir kutu içerisinde bulunan optik aracın önüne konulan X cisminin görüntüsü şekildeki gibi X üssü olarak oluşuyor. Bakınız bunu artık fark etmiş olmamız gerekiyor. Burada kalın kenarlı bir mercek vardır arkadaşlar. Şimdi seçeneklerimize bir bakalım. Kutu içerisinde bulunan optik araç ıraksak mercektir. Bu ifademiz doğrudur. Cisim kutudan uzaklaştırıldığında görüntünün boyu azalmaktadır. Şimdi şöyle yapalım. Bu cismi uzaklaştırıp sonsuza götürsek biz, sonsuza gittiği zaman görüntümüz odak noktasında olacaktır. Mesela odağımız şurası olsa, bu cisim de odağa doğru gelecektir ve nokta şeklinde olacaktır. Dolayısıyla cismi biz kutudan uzaklaştırdığımızda görüntü de odağa doğru geliyor, cisim de odağa doğru geliyor ve boyu azalıyor. Optik aracın odak uzaklığı görüntünün kutuya olan uzaklığından büyüktür. Bu da zaten doğru çünkü ıraksak mercekte görüntü odakla mercek arasında oluşuyor. Bize doğru olan sorulduğuna göre cevabımız E seçeneği. Soru 6. Asal eksen üzerinde bulunan L noktasındaki cismin mercekteki görüntüsü K noktasında oluşuyor. Bakınız burada cismimiz var L noktasında. Görüntümüz K'da oluşmuş. Merceğimiz şu tarafta olsun. Yani hangi çeşit olduğunu bilmiyorum. Ve nerede olduğunu da bilmiyorum. Önce kalın kenarlı olma ihtimali var mı diye bakıyorum. Eğer kalın kenarlı mercek olsaydı cisim bu ise cismin gerisinde görüntü olmazdı. Demek ki kalın kenarlı, yani ıraksak bir mercek değildir. Bunu geçelim. Peki ince kenarlı mercekte bu cisim ise görüntümüz bu tarafta oluyordu ve daha büyük oluyordu arkadaşlar. Biz bu görüntüye düz ve sanal diyorduk. Dolayısıyla görüntümüz sanal olacak. Gerçek değil. Bunu çiziyoruz bir kere. Şu da gidiyor. Peki görüntümüzün düz olduğunu görüyoruz. Düz görüntülere biz ne demiştik? Sanal demiştik. Cevabımız B olur. İnce kenarlı bir mercekte şunu yaptığımız zaman cismi biz buraya koyduğumuz zaman odak noktasının içerisinde görüntü her zaman düz olacaktır ve biz buna sanal diyeceğiz. Cevabımız B seçeneği. Soru 7. Odak uzaklığı F olan yakınsak bir merceğin asal eksenine dik olarak konulan bir mum mercekten uzaklaştığında görüntüsü merceğe yaklaşıyor. Hangisi kesinlikle yanlıştır diyor. Çizelim yakınsak merceğimizi şimdi. Şu şekilde.
Öncelikle A seçeneğine bakalım. Bu merceğin 2F noktasında bulunmaktadır. Eğer şurası 2F'de ise görüntümüz, şu mumumuz olsun, karşı tarafta 2F'tedir. Bu olabilir mi diye bakalım. Önce mumu mercekten uzaklaştıralım. Mesela şunu gidip 3F'e getirelim. Uzaklaştı mercekten. Görüntü nerede olur? 1,5 F'te olur. Yani merceğe yaklaşmış olur. Görüldüğü gibi mum mercekten uzaklaşınca görüntü merceğe yaklaştı. O zaman bu olabilir. Mumun görüntüsü ters olarak oluşmakta mıdır? Bakınız zaten 2F'te ve ters olduğunu gördük. Mumun görüntüsü küçülmekte midir? Eğer 2F'teyken boyu h kadarsa görüntümüzün, mesela cismimize h diyelim, görüntümüze h diyelim. Cismi ben 3F'e getirdiğimde 3H olursa 1,5F'e geldiği zaman bu sefer görüntünün boyu h bölü 2 oluyor. Yani küçülmektedir. Görüntü gerçek midir? Bakın bu tüm anlattıklarım ters görüntü ve gerçekti bunlar. O halde kesinlikle yanlış olan D seçeneğidir. Mumun merceğe uzaklığı F'ten küçük olamaz. Çizelim tekrar ince kenarlı merceğimizi. Şurası F olsun. Burada bizim cismimiz olsun. Görüntümüz işte şuralarda bir yerdedir diyelim arkadaşlar. Tam olarak nerede olduğunu bilmiyorum. Bunu mercekten uzaklaştırırsam diğeri de mercekten uzaklaşması gerekirdi. Yani bu kesinlikle olamayacak bir şeydir. Cevabımız D seçeneği. Soru 8. Asal eksenleri çakışık, odak uzaklıkları eşit ve F kadar olan yakınsak bir mercekle çukur aynadan oluşan optik düzenek şekildeki gibidir. Noktalar arası uzaklıklar eşit ve F kadar olduğuna göre, şunlar F kadarmış. K noktasına konulan cismin düzenekteki son görüntüsü nerededir? Burada şöyle bir yol izleyebiliriz. K noktasından bir ışın çizeriz arkadaşlar. En son sistemi nereden kestiğini bulmamız yeterlidir. Bakın yakınsak mercek için burası 2F uzaklığındadır. 2F'ten gelen 2F'ten geçecektir. Şu şekilde gelir. Çukur aynamıza bir birim uzaklıktan geliyor. Burası odaktır. Odaktan geçecek şekilde gelen paralel yansır. Şimdi merceğimize bakıyoruz. Paralel gelen ışın odaktan geçecek şekilde kırılır. Bakın sistemimizi en son L noktasından kesmiştir. Demek ki görüntümüz L noktasında olacaktır. C şıkkı. Soru 9. Asal eksenleri çakışık, ıraksak bir mercekle çukur aynadan oluşan optik düzenek şekildeki gibidir.
I ışını kırılma ve yansımalar sonucu kendi üzerinden geri döndüğüne göre merceğin ve aynanın odak uzaklıklarının oranını soruyor. Önce kalın kenarlı merceğimize bakalım. Bakınız ışığın uzantısı bir birim uzaklığa gidiyor. Kırıldıktan sonra uzantısı yine bir birim uzaklığa gitmiş. Bu uzaklıkların eşit olması buraların 2F uzaklığında olduğunu gösterir. Uzaklıklar eşitse 2F'tir bunlar. O halde mercek için F mercek yazarsak arkadaşlar kaç birim olur? 1 bölü 2 birim olur. Aynı şeyi çukur ayna için yapalım. Bakın ışığımız bu şekilde gelmiş, dik olarak gelmiş. Kendi üzerinden geri gitmiş. Bunu takip edersek bakın şuradan geliyor. Demek ki bu nokta bizim merceğimiz için merkezdir. Kaç birimdir burası? 4'tür. O zaman 2F dediğimiz 4 birimse aynamızın odak uzaklığı 2 birim olur. Bize burada merceğin aynaya oranını soruyor. Yukarıya 1 bölü 2 aşağıya 2 yazarsam cevabımız 1 bölü 4 olur. A seçeneği. Böylelikle optik ünitemizin tüm testlerini bitirmiş olduk arkadaşlar.